Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha betha minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettakullaha ellezî tesâlûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kullu muhdesetin bid'a ve kullu bid'atin dalâle ve kullu dalâletin finnâr. Evet, Ehl-i Sünnet vel Cemaatin itikadı kitabında El-Lelkai'nin kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, hadisi şeriflerde kitap ve sünnete sarılma. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği hadislerde kitap ve sünnete sarılma. Evet. <clears throat> Abdurrahman İbni Amr Es-Sülemi'den rivayet edildiğine göre İrbad İbni Sariye Es-Sülemi'nin şöyle dediğini işitmiştir. İrbad diyor ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, ey Allah'ın kulları, sizlere Allah'tan korkmayı başınıza Habeşli bir köle geçse bile dinleyip itaat etmeyi vasiyet ediyorum. Çünkü sizden yaşayacak olanlar benden sonra birçok ihtilafa şahit olacaklar. Benim sünnetimden ve hidayet ehli raşid halifelerimin sünnetinden ayrılmayın. Azı dişlerinizle bunlara asılın. Sonradan uydurulan şeylerden de uzak durun. Zira her bid'at delalettir. Evet. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim ve Allah'ın beni göndermiş olduğu dinin örneği şöyle birine benzer.
O kavmine gelip şöyle demiştir. Ey kavmim! Orduyu gözümle gördüm. Ben açık uyarıcıyım. Kurtulmaya kalkın. Kavminden bir grup onu dinledi. Hemen karar verip yola koyuldular. Kurtuldular. Bir grup da yalanladı ve yerlerinde durdular. Beklemedikleri anda orada onlara baskın yaptı. Hepsini helak edip her şeylerini ellerinden aldılar. İşte benimle bana itaat eden ve getirdiğim dine tabi olanın ve bana isyan eden ve getirdiğim hakkı yalanlayan örneği bu şekildedir. Evet, bunu Buhari Rikak bölümünde, Müslim'de Fedail bölümünde rivayet etmiştir. Evet, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiğini neye benzetiyor Aleyhisselatü Vesselam? Bir insanın insanlara bir ordunun gelip onları öldüreceğini ve bunlardan kim kaçarsa kurtulur ve kim kalırsa da helak olur diye uyarıda bulunan bir komutana benzetiyor. Ve kaçıp kurtulanlar o ordudan kurtuldular ve kalanlar ise helak oldular ve ellerinde ne varsa ne yoksa hepsi alındı. Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderilmesinin durumu da buna benzer. Kim ona tabi olduysa kurtulmuştur ve kim ondan, onun getirdiğinden yüz çevirdiyse o da dünyada ve ahirette helak olmuştur. Evet. Örnek bu. Yezid bin Hayyan'dan rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Ben Hüseyin bin Sebre ve Ömer bin Müslim ile beraber Zeyd bin Erkam'ın yanına gittik. Huzurunda oturduk. Hüseyin şöyle dedi. Ey Zeyd, sen Resulullah'ı gördün. Arkasında namaz kıldın. Konuşmasını dinledin. Ve onunla beraber gazaya çıktın. Ey Zeyd, sen gerçekten çok çok hayra nail oldun. Öyleyse ey Zeyd, bize Resulullah'tan işittiklerinden, gördüklerinden bir şeyler anlat dedi. Dedik. Evet. Dedi ki, bak yeğenim, zaman geçti, yaşım ilerledi. Resulullah'tan kavradığım bazı hususları unutur oldum. Anlattığım kadarına kabul edin. Başka bir şey istemeyin. Bir gün Resulullah bize bir hutbe irad etti. Allah hamd etti ve övdü. Nice öğütler hatırlatmalarda bulundu. Ardından şöyle buyurdu. İmdi ey insanlar, muhakkak ben bir beşerim. Rabbimin elçisinin bana gelmesi yakındır. Nitekim geldiğinde ben de icabet edeceğim. Size sekaleyn, iki ağır önemli husus bırakıyorum. Birincisi Allah'ın kitabıdır. Onda hidayet ve nur vardır.
Ona tutunan, onunla amel eden hidayet üzere olur. Onu terk eden, ondan şaşan delalet üzere olur. Bir de ikinci emanet ehli beytimdir. Ehli beytim hakkında sizi Allah'a hatırlatıyorum. Onların hukukunu muhafaza edin. Onlara sahip çıkın. Zayi etmeyin. Bunu 3 defa tekrarladı. Bunu da Müslim, Fedalü Sahabe, Fadlu Sahabe, Darimi Fadlul Kur'an da rivayet ediyor. Evet. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben arkamdan size onlara tutunduğunuz veya onlarla amel ettiğiniz müddetçe delalete düşmeyeceğiniz iki husus bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve benim sünnetim. Havz-ı Kevser'in başına gelinceye kadar birbirlerinden ayrılmayacaklar. Bunu da Müstedrek'te rivayet etmiştir. Evet, bu ikisi havzın başına kadar birbirlerinden ayrılmayacaklar. Allah'ın kitabı ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti. Evet. Bunlar birbirlerinden ayrılmadığı müddetçe biz de bunlara birbirine ayırmadan bunlarla tabi olacağız. Bunlara ne gerekiyorsa, ne sorunlarımız varsa bunlara ileteceğiz. Kur'an-ı Kerim'e ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine. Evet. Bekir bin el-Esved anlatıyor. Diyor ki Hasan'ın şöyle dediğini işittim. İnsanlardan en fazla gıpta edilecek kavim bu Kur'an'ı okuyup sünnetiyle amel edenlerdir. Buna en hak sahibi insanlar da Kur'an'ı okumasalar da onunla amel edenlerdir. Muhakkak ki bu Kur'an bağlayıcıdır. Allah onunla müminleri bağlamıştır. Evet. Evet. Ebu'l Velid'den rivayet edildiğine göre Abdullah İbni Mes'ud şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bir çizgi çizdi ve şöyle dedi. Bu Allah'ın yoludur. Sonra yanına çizgiler çizdi. Muhammed bin Ziyad Hammad'dan rivayetinde sağına soluna ziyadesiyle rivayet etti. Sonra şöyle buyurdu. Bunlar farklı farklı yollardır. Yezid bin Harun şu ziyadeyle rivayet etti. Her yolun başında bir şeytan durur ve o yola çağırır. Ardından Resulullah şu ayeti okudu. İşte bu benim yolumdur. Ona tabi olun. Başka başka yollara sapmayın. Yoksa sizi onun yolundan başka yollara ayırır. En'am suresi ayet 153.
Amr Şabi'nin Cabir radıyallahu anh'den rivayet ettiğine göre şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bir çizgi çizdi ve şöyle dedi. Bu bir yoldur. Sonra başka başka çizgiler çizdi ve şöyle buyurdu. Bunlar da şeytanın yollarıdır. Hiçbir yol yoktur ki başında bir şeytan bulunmayıp insanları o yola çağırmasın. Demem o ki ben bir beşerim. Rabbimin elçisinin bana gelmesi yakındır. Nitekim ona icabet edeceğim. Ben size sekaleyn iki ağır önemli husus bırakıyorum. Birincisi Allah'ın kitabıdır. Onda hidayet ve nur vardır. Ona tutunun. Onunla amel edin. Hidayet üzere olun. Onu terk eden, ondan şaşan da delalet üzere olur. Bir de ehli beytim hakkında size Allah'ı hatırlatıyorum. Allah'ın ipine de hep birlikte sımsıkı sarılın. Ayrılmayın. Bunu da Müsned Ahmed İbni Hanbel'de geçiyor. Evet. Ebu Rafi'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz sakın şu halde görmeyeyim. Sizden birinizi sakın şu halde görmeyeyim. Koltuğuna yaslanmış bir halde benim emirlerimden bir emir kendisine ulaştığında biz sadece Allah'ın kitabında gördüklerimize tabi oluruz demesin. Bunu da Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, Darimi mukaddimesinde rivayet etmiştir. Evet. Maalesef bugün de var. Koltuklarına oturmuşlar. Kendilerine Resulullah Aleyhisselam'ın bir sözü hatırlatınca bu Allah'ın kitabında var mı yok mu? Varsa kabul ettik, yoksa kabul etmedik. Bunlar Kur'aniyun denilen, Kur'an'ı sadece kabul eden, sünneti inkar eden bid'atçılar. Evzai'den rivayet edildiğine göre Hasan bin Atiye şöyle dedi. Cibril aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an'ı indirdiği gibi sünnet ile de inerdi. Kur'an'ı öğrettiği gibi sünneti de öğretirdi. Bunu da Darimi rivayet ediyor. Evet. Süfyan İbni Uyeyne'nin Hilal el-Vezza'dan aktardığına göre şöyle dedi. Eski hocamız Abdullah İbni Ukaym nitekim hadisi cahiliye dönemine yetişmişti. Kendisi cahiliye dönemine yetişmişti. Anlattı, dedi ki Haccac onu çağırmak üzere bir adam gönderdi. Geldiğinde Haccac sordu. Ömer söze nasıl başladı? Dedi ki Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Sözlerin en doğrusu Allah'ın sözüdür. Dikkat edin. Yolların en güzeli Resulullah'ın yoludur. İşlerin en şerlisi uydurmalardır. Her uydurma da delalettir. Dikkat edin. İnsanlar ilmi büyüklerinden aldıkları küçükleri büyüklerinden önce öne atılmadığı müddetçe hayırdadırlar. Küçük büyüğün önüne geçerse artık siz düşünün.
Artık sadece var. Siz düşünün, Allah alem. Küçükler büyüklerin önüne atılırsa. Evet. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın onların yaşları küçük, akılları kıt, haricilerden bahsettiği zaman. Evet. <clears throat> Said İbni Vehb'ten rivayet edildiğine göre Abdullah bin Mesud şöyle dedi. İnsanlara ilim büyükleri tarafından öğretildiği müddetçe hayır üzeridirler. İlim küçükleri tarafından gelmeye başladığı zaman helak olurlar. Said İbni Vehb Abdullah İbni Mesud'dan aktarıyor. Evet. Ebu Umeyye el-Cemhi'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet alametlerinden biri de ilmin küçüklerin yanında aranmasıdır. Evet, bunu da Taberani el-Kebir'de, İbn-i Mübarek'te, Zühd'de rivayet etmiştir. Evet. Hadisin ravilerinden Musa bin Eyyub diyor ki İbnül Mübarek şöyle dedi. Bid'at ehlinden küçük yeni yetme olanlar. Evet. Ebu Hamid diyor ki İbrahim el-Harbi'nin ilmi büyüklerinden aldıkları müddetçe hayırdadırlar sözü hakkında şöyle dediğini işittim. Bu sözün manası yaşı küçük olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabe ve tabiilerin sözlerini alırsa o büyüktür. Yaşı büyük olan da sünnetleri terk edip Ebu Hanife'nin sözünü alırsa o küçüktür. <laughs> La havle ve la kuvvete illa. Ebu Hanife'nin sözünü alırsa o küçüktür. Abdullah İbni Mesud diyor ki tabi olan bid'atçı olmayın, tabi olun, bid'atçı olmayın. Zira bunu ihtiyacınız yoktur. Ravilerden Muhdar İbnül Muverri şu ziyadeyi eklemiştir. Her bid'at delalettir. Evet. Ebu Kılabe'den rivayet edildiğine göre İbn Mesud radıyallahu anh şöyle dedi. Kaldırılmadan önce ilim öğrenmeye bakın. Kaldırılması da ilim sahiplerinin gitmeleridir, ölmeleridir yani. Şöyle de dedi. İlmi tahsil edin. Çünkü siz ona ne zaman ihtiyacınız olacağını bilmezsiniz. Sizler bazı insanlarla karşılaşacaksınız. Onlar sizi Allah'ın kitabına davet ettiklerini iddia edecekler. Halbuki Allah'ın kitabını arkalarına atmışlardır. Öyleyse ilmi tahsil edin, bid'atçilerden, zorlamalardan, derine dalmalardan kaçının. Eski olana bakın. Evet, yani eskilere dayanın. Tabi eskilerden kasıt da sahih yolla gelen, selefin yolundan gelen eskiler. Evet.
İbn Avn'dan rivayet edildiğine göre Muhammed bin Sirin şöyle dedi. Onlar ilk dönem sahabi tabiinler esere tabi oldukça kendilerine doğru yolda görürlerdi. Evet. Ahmed bin Sinan anlatıyor. Şaz bin Yahya'nın şöyle dediğini işittim. Eserler, rivayetler, hadisler yolunu tutmaktan cennete daha kısa olan bir yol yoktur. Abdullah İbnül Mübarek diyor ki, Süfyan şöyle dedi. Anladım ki iş doğru yol tabi olmakmış. Doğru yola tabi olmakmış. Abdurrahman bin Yezid'in rivayet edildiğine göre Abdullah bin Mes'ud şöyle dedi. Sünnet üzere az amel, bid'at üzere olan çok çabadan hayırlıdır. Evet. <coughs> Evet. Sıla'dan rivayet edildiğine göre Abdullah İbni Mes'ud şöyle dedi. Bir kavim gelecek ki sünnetten şu kadarını, yani bir parmak boğumu kadar terk edecekler. Onlara müsaade ederseniz en büyük felaketi başınıza açarlar. Şunu da bilin ki kitap verilen hiçbir ümmet yok ki ilk olarak peygamberlerinin sünnetini terk etmesin. Son terk ettikleri de namazdır. Utanmasalar baştan namazı da bırakırlar. Bunu da Hakim Müstedrek'te rivayet etmiştir. Alkame'de rivayet edildiğine göre Abdullah şöyle dedi. Küçüğü yaşlandıracak, büyüğü ihtiyarlatacak, hatta bir amel bırakıldığında sünnet terk edildi denilecek bir fitne baş gösterdiğinde ne yapacaksınız, nasıl davranacaksınız? Denildi ki bu ne zaman olacak? Dedi ki alimleriniz gidip cahilleriniz çoğaldığında, karileriniz, okuyanlarınız çoğalıp fukahanız azaldığında, ahiret ameliyle dünya kazanılmaya başlanıp din için değil de başka gayeler için fıkıh öğrenildiğinde. Evet. Bunu da Darimi rivayet etmiş. Yahya bin Ömer'den rivayet edildiğine göre Abdullah bin el-Deylemi diyor ki dinden ilk kaybolan sünnetin terkiyle başlar. Din sünnetlerin tekrar tekrar terk edilmesiyle yok olur. Aynen ipin tellerinin tek tek kopmasıyla koptuğu gibi. Evet. Tek tek.
İbn-i Deylemi diyor ki İbn Amr'ın şöyle dediğini işittim. Uydurulan her bid'at muhakkak tutmuş, terk edilen bir sünnet de muhakkak kaybolmuştur. Evet. Ebu Ahvas'tan rivayet edildiğine göre Abdullah bin Mes'ud şöyle dedi. Dikkat edin, sakın ha biriniz dininde birini taklit etmesin. İman ederse iman eder, kafir olursa kafir olur. İlla ki birine uyarsanız ölmüş olanlardan olsun. Çünkü hayatta olan için fitneye düşmesinden emin olunmaz. Mesruk'tan rivayet edildiğine göre Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh şöyle dedi. Dininizde birilerini taklit etmeyin. İlla ki taklit edecekseniz hayatta olanları değil de ölmüş olanları taklit edin. Evet. Tavus'tan rivayet edildiğine göre Muaviye Abdullah bin Abbas'a şöyle dedi. Sen Ali'nin milleti dini üzerisin. İbn Abbas dedi ki hayır. Osman'ın da milleti üzeri değilim. Ben Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in milleti üzeriyim. Evet, güzel cevap. İbn Şihab'dan rivayet edildiğine göre Ömer İbni Abdülaziz şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ondan sonra gelen emir sahipleri bir takım sünnetler koydular. Bunlara uymak Allah'ın kitabını tasdik etmek, itaati kamilen yerine getirmek ve Allah'ın dininde güçlü olmak demektir. Hiç kimsenin de bunları değiştirmesi, yerine başkasını koyması veya muhaliflerinin görüşüne bakması söz konusu olamaz. Onların koyduğu sünnetlere uyan hidayete kavuşur. Onlarla bakan önünü görür. Bu sünnetlere muhalif olana ve Müslümanların yolundan başka yol takip edene de Allah önder edindiğiyle baş başa bırakır ve onu cehenneme yakıt eder. Orası ne kötü bir sondur. Evet. Evzai'den rivayet edildiğine göre Zühri şöyle dedi. Geçmiş alimlerimiz şöyle derlerdi. Sünnete sarılmak kurtuluştur. İlim de hızlı bir şekilde kaldırılır. İlmin canlılığı din ve dünyanın teminatıdır. Alimlerin gitmesi ise bunların hepsinin yok olması demektir. Yunus anlatıyor, İbn Şihab şöyle dedi. Bize ilim erbabı kişilerden şöyle dedikleri aktarıldı. Sünnete sarılmak kurtuluştur. İlim de hızlı bir şekilde kaldırılır. İlmin canlılığı din ve dünyanın teminatıdır. Bunların hepsinin zayi olması ise ilmin kaldırılmasıyla olur. Evet. Sünnete tabi olmanın delilleri de bunlardır.
Evet. Hadis-i şeriflerde ve sahabinin, tabi'in sözlerinde sünnete tabi olmanın delilleri maşallah epeydir. Evet. İnşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.